Şimdi hocamın
Mikrofona geçin ki Kaymakam Bey sizi duysunlar.
Ben hocamın iyi niyetini şurada göstermek istiyorum. Nasıl terlemiş? Şurayı görmeniz gerekiyor. Bir uğraş, bir çaba ve bir özveri. Yani bunu tabii kendisine de teşekkür ediyorum. Kendisi Van'da inci kefalini, neslinin tükenmemesi ve şu anda inci kefali farkındalığı Van'da küçüğünden büyüğüne herkeste o bilinç oluşmuştur. İnci kefaline kimse dokunamaz. Doğru mu hocam?
Doğrudur.
İşte o Mustafa hocamın da bunda çok büyük bir emeği vardır. Ben kendisine de teşekkür ediyorum. Bu bilgilendirme için de teşekkür ediyorum. Ayakta çok durdu. Hocam elinize sağlık tekrar. Evet. Başkanım, çok kıymetli hocam. Oda başkanlarım var burada. Çok kıymetli muhtarlar. Kıymetli hanımefendi, ben içinizde o yaşadığınız şeyi hissettim. O pişmanlığı hissettim. Ya da o yanlışı hissettim. Ama hocamın da şu sözü diyor ki artık diyor herkes diyor aynı tarafta diyor. Aynı yerdeyiz ve aynı bilinçteyiz diyor. Ben sizin hassasiyetiniz, naifliğiniz, kibarlığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Tekrar geçmiş olsun diyorum. Hocam çok güzel bir bilgilendirme yaptı. Söz almadan önce kafamda şeyi planlıyordum. Hocam benden önce onu cümle başlığı olarak geçirdi. Biz çok daraldığımız zaman Anadolu insanında bu çok fazladır. Hemen bir parkta yeşilliği bulduğumuz anda ayakkabı çıkar, çorap çıkar, basarız. Kesin yani net. Yani ama işin enteresan, çok enteresandır. Bu suyla buluştuğu zaman bir şekliyle sudan korkuluyor ya da suyun içinde bir şeylerin olabileceğini, yani bilinmeyen bir ortama ayak basılmasından da rahatsızlık psikolojik olarak duyulduğu ortaya çıkıyor. Bulunmayan bir nimet, bulunmayan bir coğrafya, çok güzel bir coğrafyada yaşıyoruz. Hepimizin amacı da bunun gelecek nesillere bu güzel coğrafyanın sağlıklı bir şekilde aktarılmasını hedefliyoruz. Tabii bu olay basına yansıdığı zaman deniz çayırıyla alakalı olan olay basına yansıdığı Madan önce ben gerekli çalışmayı başlatmıştım. Onu bir kere söylemem gerekiyor. Yani bu olaya biz basında daha ortaya çıkmadan ilk refleksi verdik. Hocamın teşekkürü muhtemelen ondandır diye düşünüyorum. Çünkü buna duyarsız biz kalamayız. Ve ben saat 9 olduğu anda, yani tamam insanlar yavaş yavaş kalkıp haberlere baktığı anda biz zaten gerekli her türlü önlemleri bu konuda almıştık. Kendisinin de bizi bilgilendirdiği için de ayrıca teşekkür ediyorum. Ve bu toplantının yapılmasını da kendisi bizzat bizden istedi. O yüzden ayrıca tekrar teşekkür ediyorum. Açtı. Tabii bu Kaymakam Bey, yani ben vatandaşa, hemşerilerimize böyle bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ben de hemen belediye başkanımızı aradım. Başkanım dedim, bize hemen yardımcı ol. Maalesef Erdek'teki en kötü yer bir yerimizin olmaması. O yüzden kusura bakmayın, Kapalı Spor Salonu'nda bu toplantıyı yapma ihtiyacı hissettik. Bir kongre merkezimiz yok, bir kongre salonumuz yok. O yüzden şu anda bunun da üzüntüsünü tekrar dile getiriyorum. Bu sıcakta sizleri tutuyoruz. Tekrar kusurumuza bakmayın lütfen. Bazı yanlışların tabii önüne geçmek gerekiyor. Her sene o dikkatimi çekiyor. Şey topluyoruz. Plajlarda elimize poşet, elimize bir eldiven, hadi bakalım bir farkındalık oluşturalım diyoruz. Her sene çay bahçelerinin önünde işte dalgıçlar marifetiyle malzeme ve her sene o malzemeler arttığını görüyoruz. Hiç azaldığını gördünüz mü? Ya çok enteresandır. Peki bu farkındalık neye yarıyor? Yani bu yaptığımız farkındalık hiçbir şeye yaramıyor. Maalesef tabii ki cezayı biz de çok doğru görmüyoruz. Bilinçlendirme faaliyetleri her zaman çok daha iyidir. Ancak bu cezanın yaptırımı söz konusu olduğu zaman bir farkındalık maalesef çıktı. Yani samimi bir ortamda konuştuğumuz zaman hani bunu maalesef görmüyor. Ya ne olacak? Hani maalesef şöyle bir yapı var bizde. Ne olacak ya, küçük bir cezası var zaten, onu da geçiştiririz mantığıyla hareket ettiğimiz zaman peş peşe bu yanlışlıklar maalesef devam ediyor. İşte tonozdan bahsedildi. Bir tonozun deniz çayırına verdiği zarardan bahsedildi. Değil mi? Evet, Narlı'da yani kim bahsetti hatırlamıyorum. İşte o deniz kenarına konulan tonozlardan bahsedildi.
Ben de şunu söylüyorum. Evet, tonoz bağlamak için liman başkanlığından izin alınması gerekir. Usul budur. Ama bu yıllarca hiç uygulanmamış ki. Üzülerek söylüyorum. Şimdi bu sefer biz uygulamaya başladığımız zaman insanlar daha önceden yoktu, bu nereden çıktı demeye başlıyor. Hatta bugün ilçe başkanımla bu konuyu konuştuk sabah. Doğru mu başkanım? Ya dedik, normalde rastgele insanların tonoz bağlamaması gerekir. Herkes kendi rahatını ve kolaylığını düşüyor. İşte çocuk diyor şeye basmasın, o deniz çayırına, yosuna basmasın. Herkes kendi evinin önünden teknesine binmek istiyor. Sanki bir odasından bir odasına geçer gibi tekneye binmek istiyor. Doğru mu arkadaşlar? Ya tekneyi 5 metre öteden bindiği zaman kıyamet kopuyor. Yani eğer işte özel koruma alanı şu anda bir şey söyledi. Bırakın dedi deniz çayırını toplamayı. Küçücük bir iş makinesi kumsal alana giremez. Bu izne tabidir. Yani ben teşekkür ediyorum. Şimdi normalde öyle. Ama maalesef deniz çayırının koparılması harici o iş makinesinin oraya normalde girilmemesi gerektiğini de bizim bilmemiz gerekiyor. Ya bunları açıkça söyleyeyim, ben biraz üzülerek gözlemledim. Üzülerek de değerlendiriyorum. Ama tabii deniz çayırının bizim için bir kıymet olduğunu, nimet olduğunu, işte bir tabelandırma, bunun reklamını yapma, bilinçlendirme reklamı olabilir. Bunu turizm noktasında nasıl kullanabiliriz? Hocam dedi ki kapım sonuna kadar açık. İlgili arkadaşlarımız tabii burada var. İşte Ticaret Odası Başkanımız burada, Ergiyat Başkanımız burada, Belediye Başkanımız burada. Biz diyor destek vereceğiz diyorlar. Doğru mu o tabelandırmaya? Doğru bir tabelandırma, doğru bir bilgilendirmeyle harikalar yaratılır. Hocam bana geçen sene beni ziyaret ettiğinde bana pina hediye etti. Pina. Kaymakam Bey dedi, bunu dedi odanızda tutar mısınız dedi. Vallahi çok teşekkür ediyorum. Hani insanlar sorsunlar bu ne diye sordukları zaman siz açıklayın lütfen dedi. Çok güzel bir şey. Benim şu anda en güzel yerde duruyorum. Kendisine de telefonda da söyledim. Yani o pinaya kimse dokunamaz. Evde de var benim bir tane. Büfenin en güzel yerinde kocaman bir pina duruyor. Ya ne işi var? Gelip ziyaret edip görebilirsiniz.
Evet, bu pina bizim için önemli. Bu bizim için değerli. Deniz çayırı bizim için değerli. Deniz marulu bizim için değerli. Şu anda Erdek'te iki nefesten birisini biz denize borçluyuz. Buradan bu anlam çıkıyor. Her aldığımız iki nefesten bir tanesini sadece deniz çayırı demedim. Ya sınırlandırmak da çok doğru değil. Hani buradan şu anlamda çıkmasın. Deniz çayırlarına dokunmayalım, diğerlerine dokunalım gibi bir anlamda çıkabilir. Yanılmıyorum değil mi hocam? Yani sanki diğerlerine dokunmayalım değil. Yani bunlarla yaşamak, bunlarla beraber olmak çok önemlidir. Peki en basit yöntem nedir biliyor musunuz? Bende de o ayakkabıdan var. Çok da makul fiyatlara satılır. Şey ayakkabılar. Küçük böyle hem ayağınıza böyle çakıl taşı vesaire batmasın diye küçük çok basit deniz patiği. Çocuklarımıza da genelde ayakları kaymasın diye giydiririz. Ben onunla şey yapıyorum açıkça söylemek gerekirse. Çok basit bir önlem. Hangisi daha basit sizce? Deniz küçük patiği mi? Ya da aklınıza hani onun terimini tam bilmiyorum yani doğru bir terim. Deniz ayakkabısı mı? Yoksa kepçe mi? İkisini karşılaştırdığınız zaman ben tabii ki deniz ayakkabısı diyebileceğinizi düşünüyorum. Bu çok basit bir yöntem. Yani bu coğrafyaya hep beraber sahip çıkmamız gerekiyor. Bazen Mustafa Hocama tabii ki sitem edilebilir. Yani o biraz akademisyen gözüyle de konulara değindiği için daha net konuşmayı seviyor. Bu coğrafyayı hep beraber koruyacağız. İnsanlar, öyle güzel kumlarımız var ki, müthiş kumlarımız var. Derler ki işte ayağınızı toprağa basın, kuma basın, elektrik şey. Biz tam tersi kumları üzerine kapatmaya çalışıyoruz. Ayağımız kuma basmasın diye uğraşıyoruz. Yani ben biraz daha denizden kumsal alana doğru geldim. Doğru mu? Evet. Yani karadaki yerlerimiz yetmiyor. Hadi bir de kumsal alana çıkalım diyoruz. Ya alanımız kalmıyor. Yani tamam belki akşamları çok güzel oluyor ama gündüz. Bunları da sizin takdirinize sunuyorum. Ben başta kıymetli hocam olmak üzere, belediye başkanım olmak üzere, belediye başkanıma da teşekkür ediyorum. Hemen hocam dedi ki Kaymakam Bey en hızlı nasıl yapabiliriz? Allah razı olsun. Tüm sivil toplum kuruluşu başkanlarımıza, siz değerli katılımcılara sonsuz şükranlarımı sunuyorum.
Ama hanımefendinin özellikle o ben de bir Narlı ziyaretinde sizlere de uğrayacağım. Yani sohbet etmek isterim. Gerçekten sohbet etmek isterim. Ama burada ortak akıl olabilmek bizim amacımız. Bu ortak aklı sağladığımız müddetçe de daha uyumlu oluruz, daha birbirimizi anlarız. O farkındalığı yaratmamız lazım. Bugün bir vatandaş geldi, gene kaymakamla. Kaymakam Bey dedi, Kurbağalı sahilinin dedi, her tarafı dedi, işte çekirdek yemişler atmışlar, bilmem ne yemişler atmışlar. Birisi pislesin, birisi temizlesin mantığını bir kere bir kenara koyalım artık. Allah'ınızın aşkına. Ya ben çok rica ediyorum. Doğru mu?
Bütün bankların arasına çöp bidonu koyduk, gene yere attılar.
Yani değişik esprili kelimeler yazılmış. Yani atmayın anlamında ama hala aynı şey. Ama olay ceza olduğu zaman bir bakıyorsunuz hemen şap diye kesiliyor. Doğru mu? İşte ben de bunu anlamakta güçlük çekiyorum. Çok özür diliyorum. Hepinize sevgi, saygı, hürmetlerimi iletiyorum. Daha temiz bir çevre.